İmam Rabbani Kaddesallahu Teala Esraral Aliye zamanındaki bir padişaha diyor mektup yazıyor, mektubunda irşad ediyor. Sen diyor defalar oldu biz seni davet ediyoruz İslam'a. Müslümandır ama böyle bizim bu zamanın Müslümanı gibi ya başıboş bir Müslüman. Yani padişah Müslümandır hadisatında fakat İslam'ın icabatını yerine getirmiyor. Keyfine, zevkine dalmış. Taat, ibadet nedir bilmiyor. Zikir, fikir nedir bilmiyor. Allah'tan gafil, keyif düşkünü. Biz seni davet ediyoruz diyor. Sen bir türlü yanaşmıyorsun acaba. Acaba neden diyor. Yoksa senin mel'un nefsin sana İslamiyeti ağır bir şey mi senin kafanda tasarlıyor? Sen onun için mi gelmiyorsun yani? Halbuki diyor Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hak buyuruyor: مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Allah bu dinin içerisinde sizin üzerinize hiçbir ağırlık kılmamıştır. Zor ve çetin olacak hiçbir iş yok bu dinde. Size verilen işlerin hepsi kolay. Hepsi rahatça yapılabilecek işlerdir. Ondan sonra İmam Rabbani diyor, insaf diyor, merhamet et kardeş. Bir vicdanını yokla. Bak Allah-u Zülcelal Hazretleri sana ayran içmeyi, su içmeyi, şerbet içmeyi, dünyanın çeşitli içeceklerini, binlerce içecekleri hepsini sana serbest kılmıştır. Her şeyi içebilirsin. Yalnız bir tek rakıyı sana yasak etmiş, demiş onu içme. O da senin menfaatin icabı, senin aklını, şuurunu kafandan alacak, seni serhoş edecek, seni davarlar yerine koyacak, senin haysiyetin, şerefin beş paraya inecek, sen aile efradının arasına da gideceğin zaman, kapıdan içeri girdiğin zaman senin oğlun, kızın, ailen alay edecekler, diyecekler ha bizim serhoş zir zırna babamız geldi.
Seni böyle küçük düşürmemek için, bu beladan kurtulabilesin diye bir içeceği sana yasak etmişken, bunun yanı başında binlerce içecek sana serbest. Bu İslam'da bir çetinlik midir? Bir zorluk mudur? Bunun zorluğu ne? Çetinliği ne? 24 saat zaman sana bağışlamıştır Allah Celle Celaluhu. Bu 24 saatin içerisinde 5 tane namaz istiyor senden. O 5 tane namaz ne kadar sofu olsan, ne kadar o namazın üzerine titresen, adabını, şurutunu, farzını, sünnetini, vacibini yerine getireyim diye onunla eglensen, her bir namaz farzıyla, sünnetiyle, tesbihatıyla ancak yarım saat sürer. 5 kere yarım saat, 2,5 saat. Allah 24 saatin içerisinden 2,5 saati senden istiyor diyor, bunu benim yolumda harca. Geriye kalan 21,5 saat hepsi sana. 21,5 saat hepsi sana. Bu arada uyuyorsan sen bilirsin, çalışıp kazanıyorsan sen bilirsin, eğleniyorsan, oynuyorsan sen bilirsin, yiyorsan, içiyorsan sen bilirsen, ne yaparsan hepsi sana. Peki 24 saatin içerisinden 2,5 saati yalnız senden isteyip de geriye kalanında hepsinde seni serbest bırakıyorsa burada bir çetinlik var mı? Bir zorluk var mı? Hepsi kolay. 2,5 saat Allah'a kulluk yapacaksın. 21,5 saatte senin uykuna, yemene, içmene, gezmene, dolaşmana, efendim keyfine, zevkine, istirahatine, dinlenmene, çalışmana, kazanmana. Vicdanını yoklasan buna zor ve çetin dememek lazım. Bu kolay. 21,5 saati senin keyfine bağışlamanın karşılığı 2,5 saat yalnız senden almak, bu zor değil. Ondan sonra diyor ki Allah-u Zülcelal Hazretleri sana zina yapmayasın diye En az 6 tane cezası vardır. O 6 tane cezanın 3'ü dünyada Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin sabrı tükeniyor. Ahirete kadar tehir etmiyor. 3 tanesini dünyada Allah verir, 3 tanesi ahirete kalıyor. Dünyada olan 3 şey kalbine kasvet gelir. Yani daimi bir sıkıntı içerisinde, daimi bir dert. Ha? Nereye kaçacağını, nereye kurtulacağını bilmiyor. Yer gök birbirinin üzerine oturmuş gibi efendim ve onu sıkmaktaymış gibi daima içinden bir sıkıntı duyuyor. Kasveti kalp. İkincisi, çehresinin güzelliği gidiyor, çehresi çirkinleşiyor. Zina yapan erkek olsun, kadın olsun, güzelliğini çehresindeki cilayı kaybeder, efendim çirkinleşir. Yüzüne bakmak istemezsin. Nefret edersin öylesi adamların yüzüne bakmaktan. Üçüncüsü, dünyada fakirlik. Bir kimse zina yaptı mı, onun elinde, avucunda ne kadar mali mülkü varsa zarara, ziyana uğrayacak ve fakir olacak. Bir gün gelecek ki belki dilenmeye de muhtaç olur. Daima eli dar, eli dar, kalbi dar, yüzü çirkin. Bu dünyadaki zinanın zararları, ahiretteki de mahşer halkı arasında rezil rüsvay olmak, Allah'a karşı mahcup olmak, utanmak, cehennem ateşinde yanmak. Bunlar hepsi neyle insana mal oluyor? Bak ne kadar büyük zararlar. Hem dünyayı yıkıyor hem ahireti yıkıyor insanın başına. Bir saniyelik bir keyfe kurban ediyorsun. Bir saniyede keyfin tamam oluyor. Bir saniye keyif edersin, ondan sonra dünya ahiret hayatı boyunca, dünya ahiret hayatı boyunca üzüntü, dert, keder.
Ha bu zinayı sana yasak etmiş demiş, nikahlin olmayan kadınlara yaklaşma, sen bu zararı göreceksin. Hem dünyada hem ahirette bu zarar sana gelecek. Onu yasak etmiş. Fakat onu yasak etmenin yanı başında Allah-u Zülcelal Hazretleri İslam dininde sana 4 tane kadın ile nikahlanmaya izin vermiştir. 4 tane kadın alabilirsin. Eğer bir tane ile şehvetin tatmin olmuyorsa ikincisini de alır. Hatta ve hatta şehveti aşırı olan adam, şehveti aşırı olan adam bir hanımı aldı, bir tane hanım aldı, baktı ki onunla şehveti tatmin olmuyor, kafi gelmiyor kendisine, zina tehlikesi vardır, zinaya düşmek tehlikesi var. O zaman zinadan kurtulmak için ikinci hanımı almak farzdır onun üzerine. Zina yapmamak için. Eğer iki taneyle de tatmin olmuyorsa, yine zina tehlikesi ona görünüyorsa, üçüncü hanımı almak farz oluyor onun üzerine. Tehlike yoksa, besleyebiliyorsa, mehrini verebiliyorsa ve nefsine de hakimdir, zinadan da endişe etmiyor, zina endişesi de yok, o zaman sünnet. Bir kere evlenmek sünnettir. Efendim, hem sünnet-i müekkededir. Efendim, adaleti sağlayabilirse, kendisine güveniyorsa ki alacağı hanımlar arasında adalet yapacak, taraf tutmak, birisini tutmak, birisini atmak, böylece evlenenler, adaleti sağlamayanlar, onlar da berbat. Onlar da berbat. Daha dünyadayken her aldığı kadın başına kendisine bir cehennem kapısını açmıştır. Her bir kadına karşılık bir cehennem kapısı ona açılmış. İki tane ise iki kapı açık, üç tane ise üç kapı açık, dört tane ise dört kapı açılmış onun yüzüne. Her dört kapıdan da girip cehennemin çeşitli azaplarını çekecek. Eğer adalet sağlamasa. Fakat adalet sağlamaya kendisine güveniyor.
Geliri ve elindeki mali mülki onları beslemeye kafi geliyor. Mehirlerini de ödeyecek kadar mali vardır. Zina tehlikesi görünmüyorsa evlenmek sünnet. Zina tehlikesi görünüyorsa bu durumlarla beraber o zaman zinadan kaçınmak için ikinci sefer, üçüncü sefer, dördüncü sefer evlenmek de farz oluyor onun boynuna. Kadınlar şimdi perde arkasında bize kızıyorlar ama <laughs> isterse kızsın, isterse kızmasın. Biz Allah'ın emrini tebliğ ederiz. Erkekleri de bakın korkutuyoruz. Kadını diyor, İmam Rabbani diyor, 4 tane kadını Allah sana helal kılmıştır. Bunun dışında bir de hani eski zamanda cariye vardı, şimdi cariye yok. Eğer cariye olsa, cariyeyi paranla satın alsan, 100 tane cariyen de olsa, o 100 tane cariye ile de teker teker buluşabilirsin, şehvetini tatmin edebilirsin. Allah bu kadar meydanı geniştirmiş senin önünde, senin nefsin payı olan şehvetini tatmin etmeye bu kadar imkan sağlamışken, bir de seni dünyada rezil rüsvay edecek, ahirette perişan edecek zinayı da sana yasak etmiştir. Bu İslam'da bir çetinlik midir? Çetin midir bu? Baştan başa kolaylık. Ha? Senenin 11 ayını yemene, içmene serbest bırakmış, demiş ki yiyebilirsin, içebilirsin, yatabilirsin, gezebilirsin. Ramazan-ı Şerif ayı geldi mi bir tek ay, 11 ayın serbest, bir tek ay diyor şehvetin tatmin etmeye, yani o da geceleri yine serbesttir. Gündüzleri şer'i döşeğe varmayacaksın. Ondan sonra yemeyeceksin, içmeyeceksin. 11 ay insana müsaade edip de bir ay orucunu insana yükleyen Allah Celle Celaluhu, onun işi görevi ağır mıdır, zor mudur? Bak ne kadar kolaylık sağlamış, o kadar kolaylığın yanında ne kadar az bir zorluk çıkarmış senin karşına. Zorluk az, kolaylık çok.
Ondan sonra malının zekatını vermek için mesela bizim daha tamamıyla ben hesaplayamadım, zamanı gelmemiş ben yani bu mevzuyu konuşmak için. Önce malın nisabı olmadığı müddetçe zaten zekat sana düşmüyor. Nisab herhalde bu sene 600 bin ile 700 bin arasında bir miktar olacak. Yani altının durumuna göre böyle gösteriyor. 600 bin, 700 bin civarında paran olmadığı müddetçe zaten zekat senden istenilmiyor. Bu kadar paran veya ticaret eşyan olduktan sonra o zaman da onun 40'ta birini senden istiyor diyor. 39'u senin, bir tanesini benim uğruma fakir fukaraya ver. Bu dinin bir çetinliği midir? Zor mudur bu? 600 bin liraya sahip olan, 700 bin liraya sahip olan 1 milyona yakın. Bunun 40'ta biri bilemedin mi bilemedin mi 25 bin lira bile tamam tutmaz. 15, 16, 17 bin civarında para vereceksin. 600 bin, 700 bin para senin eline avucuna sıkıyor. Diyor ki bundan 15 bin lirasını ver. Ağır gelir mi insana? Ağır gelmez. Ömründe bir defa mali durumun müsaitse, bedeni durumun sağlamsa, güçlü kuvvetliysen ömründe bir tek defa gidip Allah'ın beytini ziyaret edeceksin, hac yapacaksın. Bütün ömrün senin. Yalnız bir tek defa çok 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 mesafesi uzak olan, Beytullah'tan evi uzak olan çok çok bir ay gider gelir. O halde din böyle baştan başa kolaylıktan ibaret iken neye senin nefsi habisin diyor. İmam Rabbani o padişaha diyor. Senin habis nefsin niçin senin gözüne kabartıyor, ağırlatıyor, çetin gösteriyor sana ve sen bir zorlukla, bir çetinlikle karşılaşacaksın diye endişe ediyorsun, İslam dinine yanaşmıyorsun, yaklaşmıyorsun, vazifelerini yüklenmiyorsun.